Kayseri'nin Melikgazi ilçesinde freni patlayan halk otobüsü yolda yürüyen iki kişiye çarptıktan sonra 700 metre ileride durabildi. Saniye saniye güvenlik kamerasına yansıyan olayda otobüsün içerisinden atlayan şahıs da yaralanırken ortalık savaş alanına döndü. Edinilen bilgiye göre ilçeye bağlı Seyit Gazi Mahallesi Seyit Burhanettin Bulvarı üzerinde meydana gelen kazada MG idaresindeki 38 AB 334 plakalı halk otobüsünün freni patladı. Kaldırıma çıkan otobüs Celalettin T ve Esma D'ye çarparken trafik ışıklarını ve yaya geçidi levhasını devirdikten sonra alt geçite girdi. Bu sırada otobüste bulunan Mesut B de atladı. Yaklaşık 700 metre giden halk otobüsü dururken ihbar üzerine bölgeye çok sayıda ambulans ve polis ekipleri sevk edildi. Kazayı gören bir vatandaş da olay anını anlatırken,
Araba herhalde freni tuttu geçti şoför. Kaldırımdan geliyordu. Kaldırımdan geldi, ben de dola kaldım. Şu tarafa hemen çekildim. Çocuk elinden, kadının elindeydi. Çocuk tarafa çekildi, kadın altında kaldı. Buradan gitti, karşıya vurdu. Karşıdan da vurdu, şeye girdi. Tünele girdi. Başka da görmedim.
O halk otobüsü değil mi abi?
Evet, halk.
öte yandan 4 kişinin yaralandığı feci kaza çevredeki bir iş yerinin güvenlik kamerasına yansıdı. Görüntülerde kaldırımda yürüyen bir kişinin son anda otobüsün altında kalmaktan kurtulduğu görüldü. Polis ekipleri yolda güvenlik önlemi alırken otobüs şoförü ile beraber yaralanan 4 kişi ilk müdahalelerinin ardından hastanelere kaldırarak tedavi altına alındı. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.